Evet. Gene ben. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Steam hesabımda beğenmediğim, aldığıma pişman olduğum oyunlara bakacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım o zaman. Durun bir dakika, şuradan başlayalım. Bir dahakine de büyük ihtimalle ne kadar olduğunu şey yaparız. Dur lan, yanlış yere açtık. Evet, RDR2. Abi bu oyunu aldığına pişman olan varsa ben bir de bunu indirimdeyken aldım. Cidden mükemmel bir oyun. Bunu aldığıma gram pişman olmadım. Oynayışınız filan cidden oynadığım en iyi oyun olabilir. Bundan başka oyun gelmez. Last of Us'ta oynadım ama onu korsan oynadım. Onu karıştırmayın. Bundan daha iyisini görmedim yani. Bu zaten beleşti zaten. Bunu da bir dakika oynadım. Bu oyunu beğenmedim açıkçası. Zaten bir dakika oynamışım. Bunu da, bu ne ya? Evet, bunu da oynamadım hiç daha. Bunu da sizlerle oynamayı düşünüyorum. Electric Simulator. Bunu da 46 sente mi öyle bir şey aldım. GTA 5. GTA 5 de cidden mükemmel. Bunu da indirimdeyken aldım. Bunu şu RDR2 ile GTA 5'i almanız şart zaten ya. Gamersanız alacaksınız. Abi şu FIFA 26'yı aldım, bin pişmanım. Yemin ederim öyle bir pişmanım ki. Ben bunu 70 dolarken aldım. Aldığımdan 3 hafta sonra 27 dolara düştü. Allah belasını versin böyle FIFA'nın. Bunun 25 saat olduğunu sorgulamayın. Ben bunu şu hesabımdan oynuyorum. Bunu cidden çok eskiyken oynamıştım. 22 Ocak yazdığına bakmayın. Battle Simulator Counter. Bu ne ya? Bunu da bilmiyorum mesela. Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Bunu da bir dakika oynamışım. Bu ne ya? Abi bu oyun cidden <laughs> bu oyunu online oynamaya çalıştık ama oynanmıyor. Niye hiç anlamadım. Şuraya kocaman online yazmışlar. Bunu da bilmiyorum. Bu ne ya? Bu da aldığım en iyi oyun olabilir yani. En iyi simülatör oyunu. Bunu da aldığıma pişman değilim. Zaten arada sırada kafa dağıtmak için giriyorum. Cidden mükemmel bir oyun bu. Bu da cidden en iyi ücretsiz oyun olabilir. Yani şuraya da yazdım zaten, belirttim. Bu da gerçekten mükemmel bir oyun. Bunları büyük ihtimalle part part yapacağız ya. Şöyle beleş oyunları geçeceğim mesela. Bu ne? Geçiyorum bunları ya. Şöyle para verdiğim oyunlara bakacağım.
Daha doğrusu hepsine para verdik ama bunu da sorgulamayın. GTA 5. Bu ne mesela, ben bunu anlamadım. GTA 5 aldım, bunu yana verdiler. Biraz cahilim o konuda ama GTA 5 online galiba, öyle bir şey bu. T-Forest de gerçekten güzeldi. Çok iyiydi hatta. T-Long Drive abi çok oyun var ya, mükemmeldi ya. Bir ara çok oynuyorduk da şimdi bıraktık niyeyse. Bunu da 6 dakika oynadım yani, bunu da bilmiyorum pek. Çünkü şimdi bunu da abi şu RDR2 ile beraber aldım. Çok oynamak nasip olmadı ya. Arada sırada gidiyordum öyle. Şunu bitirdim, bu cidden mükemmel bir oyun. Niye başarıların hepsini kazanamamışım ben de anlamadım. Şu arkadaşla bitirdik hatta. Şu gördüğünüz Muharrem Enes. Bunu da aldığıma pişman oldum ya. Anlamadım ki, affedersin ama porno oyunu yani abi ya. Bu da gerçekten mükemmeldi. 18 saat oynadım bunu. Ben bunu bayağıdır unuttum. Bunun da videosu gelebilir. Left 4 Dead 2 abi bu da gerçekten güzeldi ama bunu bir arkadaşlarla oynuyorduk. Şu araları bıraktık niyeyse. Bu da gerçekten, bu benim hayalimdi hatta bu oyun. Ama şu an niyeyse durduk yere bıraktım. E-futbol falan bunları geçiyorum. Geç geç. Abi bunu da benim sistem kaldırmadı. Sonlara doğru adamlar geliyor yani. 40-50 tane adam geliyor ya. Orada sistem dondu. Orayı geçemiyorum. Dying Light de güzel oyun. Oho, yoruldum ben şimdiden ya. Kaç dakika oldu? Evet, bu oyun da gerçekten güzel. Ben bunu 56 sente aldım. Şunu beleşe aldım. Bunu da beleşe aldım. Bunu da beleşe aldım. Evet, S2 falan geçiyorum. Duş gerçekten berbat bu arada. Bunu alacağınıza gidin 100 liraya şey yapın. 100 liraya gidin yırtın, daha zevk alırsınız. Evet, Wednesday. Buraya. Bu oyunda gerçekten bu oyunda ne kadar hevesle aldım ama çok oynamadım yani, 20 Kasım'da bırakmışım. Hitman abi bu oyun mükemmel diye bu oyuna tekrar başlamayı düşünüyorum. Gerçekten bu oyun mükemmeldi ama işe başladığımdan dolayı ben bunu sildim niyeyse. Bu oyuna geri başlayacağım. Driver on a Shift Will Glowing. Bunlar ne? Bu oyunu da gerçekten çok hevesli aldım ama bunu da oynayamadım. Bu oyunu 2-3 kere indirdim ama hiç giriş yapmadan bunu geri indireceğim ama ya. Abi şunu 14 saat verdim ya. Bu oyun harbi iyiydi de sonra bilgisayara format attım, ilerlemeler gitti. Bıraktım sonra. Bu oyun değil, beleş zaten bu oyunlar. Bu da gerçekten rezalet bu oyun. Bunu indirmişim. Yani bunu yeniden başlayacağım yayında.
Yani kötü oyun abi ya. Bir sonu falan yok. Erzurum. Bu da gerçekten boktan bir oyundu. Açıklamaya da yazdım. Rain Simulator, PUBG falan. PUBG yorum yapmış mıyım lan? Yapmışım. Bu ne amına koyayım. Abi bunlar daha bitmez ya. Oynadığım oyunları puanlıyorum. Need for Speed. Bu da iyi oyundu ama çok anla PES 2016 ya. Mükemmeldi ya. Bunu da anlamadım mesela. Yazdım buraya Soccer Manager. Abi FIFA yokken ben bunu oynuyordum, bu mükemmeldi ya. Bunu bir tane şey laptopuyla oynuyordum. 50 GB'lık laptopla oynuyordum ben bunu ya. Bunu da anlamadım. 3 dakika oynadım, anlamadım bunu da. Bunu da anlamadım dediğim gibi. Stumble Guys de çağırıyordu bu arada. Panik oraya. Bunu oynamışım lan 10 dakika ama ben hatırlamıyorum. Zula 13 saat oynamışım ya. Zula'ya da başlayabilirim yeniden. Poppy Playtime 3 GB. Ay 3 GB diyorum. 45 dakika. Bu da iyiydi. Pompacı simülasyonu. Pompala pompa ağacı ya. Şunu 13 saat oynamadım ben. Yalan var burada. 502 GB. Evet. Bunlarda mı varmış ya? Şöyle gözüme çarpanlara tıklayacağım. Ben bunu buradan başladım işte oynamaya. Bu ne? Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ağzım yoruldu ya. Yarım saattir konuşuyorum. Oyunların hepsi de şurada. Ben şu Resident Evil'ları falan farklı bir hesaptan oynuyorum. Arkadaşın hesabından oynuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Şu en son attığım Trendyol videosunu da abone olur, beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.